Her zaman dik ve omurgayla oturmakta fayda var. Ellerinizi şu şekilde de bağlayabilirsiniz, açabilirsiniz. Şöyle de olabilir. Derin bir nefes alıyoruz. Ve verin. Al nefes. Ve kolaylıkla, güvenle nefesinizi verin. Ayaklarınız yere tam bassın. Baş melek Mikail'in alanınızda bulunmasına izin verin. Ve eterik olarak varlığını size hissettirmesini isteyin. Yani somatik, bedensel bir etkiyle Baş melek Mikail'in alanınızda bulunduğunu hissettirmesini seçin. Böyle ufak ufak titreşimler, dokunmalar, karıncalanmalar hissedebilirsiniz. Eğer ikna olmuyorsanız yoğunlaştırmasını da isteyebilirsiniz. Şimdi baş melek Mikail'e izin verin. Kaynağın saf sevgi enerjisiyle bedeninizi donatsın, doldursun. Sanki böyle koşulsuz sevgi enerjisi taç çakranızdan tüm vücudunuza yayılır gibi hissedin. Bembeyaz bir ışığın taç çakranızdan başlayarak tüm bedeninizi kapladığını, önce baştan sona bedenen bir kaplandığınızı görün. Sonra vücudunuzu parçalı parçalı, başınızın, gövdenizin, kalçanızın, bacaklarınızın, kollarınızın ışıkla kaplandığını imgeleyin. Şimdi daha da derinden görelim. Dokunuzun ışıkla kaplandığını görün. Her bir hücrenizin ışıkla tekrardan aktive edildiğini, canlandırıldığını, ışıkla şifalandırıldığını imgeliyorsunuz. Şimdi bedeninizi dışarıdan tamamıyla ışık kaplı olarak görün. Işık bedeninizden taşsın, aura alanınızı doldursun. Ve ışık böyle taşarken aura alanınıza dış kabuğunda bir katman oluştursun. Gümüş bir katman yapın. Işık yoğunlaşsın, yoğunlaşsın. Aura alanınızın dışında gümüşten bir katman oluşturduğunu görün. Ve deyin ki ben tüm seviyelerde güvendeyim.
Tüm seviyelerde güvende hissetmenin nasıl hissettirdiğini biliyorum. Yakınlarımın, çocuğumun, sevdiklerimin güvenliği için endişe etmeden de var olabileceğimi biliyorum. Varoluşun yedinci seviyesinden, yaradan katından korunmak benim yaşam hakkımdır, doğum hakkımdır. Bu zaten böyledir. Her an, her saniye, tüm olasılıklarda korunduğumu bilerek yaşamak benim yaşam hakkımdır, doğum hakkımdır. Bu zaten böyledir. Emin olun. Tüm bu ağzınızdan çıkan sözlerin aura alanınıza yazıldığını, o hani e, gümüş bir katmanla yoğunlaştırdık ya, bir gümüş bir koruma yaptık. O gümüşün üzerine yazıldığını görün bunu. Tüm seviyelerde güvende olduğumu biliyorum. Sevdiklerimin güvenliğinden endişe etmeden, onların güvenliğinden emin olarak yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Tüm bunları hissetmek benim doğum hakkımdır, yaşam hakkımdır. Bu zaten böyledir. Emin olun. Buz mavisi bir enerjiyle korumaya alındığınızı imgeleyin. Baş melek Mikail'e bunun için izin verin. Çok tatlı bir enerjisi vardır. İzin ver, izin verin hissettirsin. Bunu seçerseniz hissedebilirsiniz. Öyle de oldu. Gözlerinizi açabilirsiniz. Buyurun. Ha, bu arada Baş Melek Mikail'e katkıları için teşekkür edebilirsiniz.